Hepinize merhaba gençler, videoma hoş geldiniz. Hemen şöyle bir like'ımızı atıp aboneliğimizi yapalım, kanalımıza abone olalım. Videomuza geçelim. Öncelikle şöyle herkesin on dört Şubat'ı kutlu olsun. Benim çok sevgilim oldu, bayağı oldu, aşırı oldu. Şöyle sevgilimin birkaç tanesini göstereyim size. Ee, sayı basamakları, işte oran orantı, e, yüzde kar, zarar faiz. Bununla çok tartıştık biz. Grafik problemleriyle hiç anlaşamadım. Yani sürekli böyle bir e, gizem halinde. <laughs> Gizemli kızlardan hoşlanmıyorum. Açık olacaksın ya, açık olacaksın. Bak şunun gibi açık olacaksın abi. Temel kavramlar. İşte teknik, çift, ya bu, bu kadar açık olacaksın. Ne gerek var probleme? Yani böyle biraz <laughs> çok sevgilim oldu diyebilirim. <laughs> Ee, evet gençler. <laughs> Şimdi tamam, gerçek konumuza dönelim. Ee, şöyle yapıyoruz gençler. Benim iki haftam güzel geçti. Evet, ilk başta otuz dakika çalıştım ders olarak. Normalde iki saat falan verdim. iki saate yüzde yirmi dedim. Sonra işte beş sayfayla başladım. İşte kırk beş mekik, otuz şınav, on beş, on dumbbell'la başladım. Bunlar kırk beş mekik değildi gerçi, otuz mekikti. Sonra bunları bir buçuk katına çıkarttık. Evet, bir buçuk katına çıkarttık. İşte dedik bu, e, kırk beş olsun. iki saat değil üç saat olsun. Ben bunu üç saat derse çıkarttım. Biraz böyle devam ettim. Sonra dedim ki artık düzene oturdu ve bu süreyi arttıralım. Arttırdım. yüzde altmışı arttırdım, pardon. Yüzdelik dilimi arttıralım. yüzde yirmi olan dilim yüzde altmışa çektim ki yani ders yapmadığın zaman günün artık yüzde yetmiş olmuyor. yüzde yetmişten aşağı indirmemeye çalışıyorum. Ders yapmazsan imkansız, bitti yani, yüzde yetmişe çıkamazsın. Ve bu yüzden de zaten düzene oturmuş bir şey daha da böyle güzel oldu. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir tık daha arttırıyorum bugün sevgilime özel. <laughs> Bir tık daha arttıracağım. Hatta hediyem ona, e, bir saat daha vakit ayıracağım. Sevgilimi hediyem bundan sonra ona bir saat daha fazla vakit ayıracağım. E, dört saat olacak ders. Spor artık, e, bu kadar çok yüklenmeyeceğim spora. E, vücudum ısınana kadar yapacağım. Mesela atıyorum kırk beş şınavda otuz mekikte falan böyle değerler vermiştik ya. Daha deminki duyduğunuz ses canlı yayından geldi. Pomodoro. Ee, işte bunları yapacağım. Söyleyeceğimi unuttum. Nerede kalmıştık? <laughs> otuzdu falan. Yüzdelik dilimi arttırıyordum en son herhalde. Bayağı unuttum lan. <laughs> Tamam, yüzde altmış.
dört saat ha, sevgilime vakit ayırıyordum. Ha, tamam, sevgilime vakit ayırıyordum. İşte bunu yüzde altmış yapacağım. E, dört saat saate arttıracağız artık. Başlangıçtan iki katını çıkarttık şu an. Sporu e, yüzde otuz, genel olarak yüzde otuzluk sporu birleştirip artık bir dumbbell kaldırsam bile bunu yüzde otuz diyeceğim ki böyle bir şey yapmam ama bu benim içimi rahatlatıyor genelde. E, spora yüzde otuz diyoruz. on sayfa kitap kalıyor. Dersi de iki katına çıkarttık. Aslında ders de şu an iki kat, şey, e, kitap da iki katına çıkmış durumda. Başka söyleyecek bir şey var mı? Başka söyleyecek bir şeyimiz yok gibi. Ha var, pardon, şu zamana kadar yüzdelik dilimimiz ne durumdaydı, neler oldu? İlk zamanlar benim yüzde yüz otuz üçtü. İlk zaman dediğim direkt ilk hafta. İlk haftam benim yüzde yüz otuz üçtü. Olabiliyor gençler, iki kat bir şey yapınca onun yüzde otuzluk mu kapsıyordu? Onu yüzde altmış sayıyordum. O yüzden yüzde yüz otuzluk oldu. Sonra ikinci hafta yüzde yetmiş seksen arası bir şey geldi. Çünkü ikinci hafta arttırdık ya. Spor arttırdık, dersi arttırdık, şeyi arttırdık, onu bunu arttırdık. Ben yüzde yüzlük çok fazla cıvığını çıkartmak istemiyorum spor yaparak. Yani bunu yavaş yavaş arttırmak çok daha mantıklı olur. Derse daha çok odaklı olmam gerekiyor. Sadece bu sporda işte evdeyiz. E, ver, yani formumuzu koruyalım. Yani öyle bir şey. Formumuzu koruyalım filan yani. E, formumuzu koruyorduk. İşte yüzde yüz otuz üç, yüzde yetmiş, tüm zamanlar yüzde yüz dört, bugün yüzde yetmiş ikilik bir verimlilik şeklinde böyle bir yüzdelik dilimimiz var. Bakalım üçüncü haftamız nasıl olacak? Siz de çalışmaya başlayabilirsiniz. Yani illa böyle altı saatle başlayacaksınız diye bir şey yok. iki saatle başlayacaksınız diye bir şey yok. otuz dakikayla başlayın ve zaman yavaş yavaş arttırın. Böylelikle daha böyle güzel olur. Anladınız mı? Daha böyle kıyak olur yani. Başka söyleyecek bir şey var mı? Yok. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazın. Böyle başka söyleyecek bir şey kalmadığı zaman soruları cevaplamaya başlayacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz bitti. Ee, şimdi yirmi saniye ben video editlememek için bekliyorum genelde. Şu an bir yirmi saniye bekleyeceğim. Videomuz bitti gençler. Başka söyleyecek bir şey yok. Manitama daha çok zaman ayıracağım. Ee, sporu azaltacağım. Gerçi azaltmayacağım ama yani bir dumbbell olsa bile yüzde otuzluk diyeceğim. Bu kadar. Hadi bakalım. Görüşürüz. iki üç tane bir şey kaldı. Bitti.